Bir insanın yaşı ne kadar ilerlerse ilerlesin, gönlü hep gençtir. Benim kaynanamın bak ev orada. Burada bahçesi. Yani ben yiyeceğe içeceğe heveslenirim. O çiçeğe heveslenir. Kasım Karaağaç ayında bak Kasım gülleri var. Rengarenk ileriye doğru. Bak bu beyaz gülleri. Bu sarısı yine bir çeşidi. Maşallah yani. Kadın ne kadar yaşlı olursa olsun gönlü hep genç. Hep çiçeği eline. Bendir bunlarla mutluyumdur. Gerçekten dediği doğru. Yine burada ya baharın açan zambak gülleri var. Diken gülleri var. Şu an, şimdi zamanı geçmiş. Yaprakları ağacından ayrılmış. Burada yine Kasım gülü var. Kendisi oradan bakar, ben der o güllerle mutluyum der. Baktık sıra der. İçim ferahlar der. Dediği doğru. Bak buraya çardağa otururum diyor. O güllerle ne zaman geçiririm ben diyor. O ağaçlara bakarım diyor. Evinin manzarası da şöyle.
E, doğrudur, gül açıldı mıydı bildiğimiz gönlüm şenlenir.
Ya gönlü şenlenir işte. Gönlüm şenlenirdir. Ben onlarla mutluyumdur. Ya işte.